Merhabalar. Akbük Hekimler bölgesinde iki yüz yetmiş beş metrekare bugün size bir villa arsamızın tanıtımına geldik. Arsamız hemen burası. Eski bir su basmanımız mevcut. Fiyatımız üç milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı ve full deniz manzaralı. Şu an Akbük'ün inşaat yükünü bu bölge kaldırmakta zaten. Ee, izliyorsunuz, takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Ağırlıklı olarak ikiz villa yapılaşmaları şu an bu bölgemizde hızlı bir şekilde inşaatlar seyretmekte. Zaten dronları çekeceğiz birazdan. Onları etrafı göreceksiniz. Ön tarafımızda bir inşaatımız, arka tarafımızda bir inşaatımız ve ağırlıklı dediğim gibi bütün inşaatımız burada. Fiyatımız üç milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. Şimdi kırk iki metrekare bir taban oturumuz var. üç artı bir, isterseniz dört artı birde bir ev yaratabilirsiniz kendinize teraslı, artı kot farkından dolayı da alt kata bir bodrum alanında yaratabilirsiniz. Ne yapmışlar mesela, toprak şurayı göster abicim. Orada da kot farkı var. Alt tarafa yapan müteahhitimiz işte ya da mal sahibimiz bir daire yapmış. Hakeza arkadaki villalarımız da öyle, şu an toprak gösterebiliyor mu bilmiyorum gimbal'dan ama drone görüntü çektiğimiz zaman göreceksiniz. Emsal olarak hani bunlar gibi bir ev yapabilirsiniz kendinize. Kendi zevkiniz doğrultusunda, kendi isteğiniz doğrultusunda bir eve neden sahip olmak istemez misiniz? Şimdi bölgede fiyatlar, yani yapılan ev fiyatları hep üst segment artık. Daire parasını geçti. on iki milyon, on milyon, yani buraya yaratabileceğimiz bir villada kendimiz de biz anahtar teslim yapıyoruz. Hani şu an e, bu bölgede misafirlerimiz var. Arsa almışlar, kendilerine de inşaatlar yapıyoruz. Seyrederlerse de onlara da selam olsun. Dediğim gibi üç artı bir, dört artı bir, alt kata da bir bodrum katı yaratabilmeniz imkanı mümkün. Şimdi fiyat tekrardan ifade edeyim. üç milyon beş yüz full deniz manzara. Manzaranız kapanmayacak. Elektrik, suyu falan her şey mevcut. Kadastral yolumuz burası. Arsamız önünde bir ince yol da mevcut. Vaziyet planına baktığınız zaman ben zaten size ada parsele e, blok numarasını gönderirim beni aradığınız takdirde. Göreceksiniz manzara muazzam güzel bir manzara, hiçbir zaman kapanmayacak. Denize iki kilometre mesafede. Şimdi burada e, bir arsa veya bir ev sahibi olduğunuz zaman ne imkanlarınız olacak? Alt kısımda bir oteli var. Bu kooperatifin, kooperatiften fes olmuş ama alt tarafta bir oteli var. Oraya hissedar olacaksınız. Artı iki tane arsaları var. Şu an yeşil alan olarak geçmekte. Oraya da hissedar olmuş oluyorsunuz. Bölgede e, imar oranı on beş otuz. Bahsettiğim gibi yüz on metrekare kapalı kullanım alanı. Terası var. Terası kapatıyorlar. Alt tarafa da bir bodrum yaratacaksınız. Fiyat da makul üç milyon beş yüz. Pazarlı da mevcut. Yani şu an burada mesela diyeceksiniz ki üç milyon da arsa var. Kör cepheye düşen arsalara istenilen fiyatlar bu. Bizim arsamız dediğim gibi manzarası hiçbir şekilde kapanmayacak. Aşağınız Çamtepe, yolumuz mevcut. Gayet düzgün. İnşaatlar full bir şekilde, hızlı bir şekilde yapılmaya da devam etmekte.
Seramiğinizi kendiniz seçeceksiniz. Kapı doğramalarınızı, P V C doğramalarınızı, işte binanın dış cephesini, işte artık mineral sıvama olsun, ince sıvama olsun kendiniz yaratabileceksiniz burada. Bunların ruhsatları falan hepsi belediyede hazır. Bir ruhsat harcı ödüyorsunuz. Ondan sonra ruhsat çıkıyor direkt e, proje hazır olduğundan dolayı projede çizilmiyor buraya. Lap diye inşaata başlayacaksınız. Zaten görüyorsunuz. Toprak sağ olsun birazdan dronları çekecek. Eski su basmanı bu gidecek buradan, yenisi gelecek buraya. Binanın girişi hemen bu kısımdan olacak. Alt taraf kırk iki metrekare taban oturumunuz var. Alt tarafta bir açık salon mutfak, biri banyo tuvalet, üst katta üç tane odanız. Yapanlar e, yapıyor işte e, ebeveyn banyo tuvaleti olarak yapanlar var. Altı bir genel banyo lavabo alanı, üst kata bir de teras. Terasta işte ne yapmışlar? Hani şu e, dronları çektiğimizde net göreceksiniz. Toprak şurayı zoomla abicim. Bak hemen önümüzde bir emsal var. Orada aynı imar oranı, aynı proje. Üst tarafı kapatmışlar. Ne güzel cam balkonla kapatmış, o öyle yapmış. Siz de başka şekilde yapabilirsiniz. Veyahut da hemen yan komşu şöyle kapatmış, tam kapatmamış, <laughs> sadece ee, oraya bir pergole alanı yaratmış. Şu an böyle bir arsaya sahip olduğunuzda aşağı yukarı işte e, maliyetler değişkenlik göstermekte. Nasıl değişken, değişkenlik göstermekte? Kullanacağınız malzemeye göre değil mi? üç yüz lirada seramik var, bin üç yüz lirada seramik var. Hakeza tuvaleti, mutfağı vesairesi hepsi de öyle. P V C yaparsınız daha az maliyet olur. Alüminyum doğrama kullanırsınız biraz daha fazla maliyet olur ama güzel olur. Yani satış rakamları da burada oldukça hızlı ve satılıyor da. İnanın satılıyor da. Yani alanlar, izleyenler bilir, gelip görenler de bilir. Manzarası muazzam güzellikte. Aşağı yukarı şu an daire paraları oldu. Yani iki artı birler yedi milyon ve üstü seyretmekte. Zaten üç artı birlerde yüksek fiyatlar oldu. Hatta şöyle izah edeyim size. üç artı bir almaya gelen misafirler bakıyor sekiz dokuz milyon, aşağı yukarı on on bir milyon bandında evler oluyor. Ya geliyor bu bölgeden alıyor ya gidiyor başka bir yerden alıyor. Değil mi? Yani o da tabii göreceli bir kavram. Ee, onda takdir sizindir her zaman. İster daire tabii. Biz karışamayız hiçbir zaman. Çünkü zevk sizin, her şey sizin. Ama dediğim gibi tekrardan ifade edeyim. yüz on metrekare kapalı oturum alanı, kırk iki metrekare taban oturumu artı teras, terası da kapatın dört artı bir, bir de bodrum katı kot farkından dolayı çıkıyor. Burası kadastral yol. Yarın bir gün yapacaklar. Arka tarafı önünden ince bir yol geçmekte. Bunları tekrar tekrar ifade edeyim. Artı şöyle de izah edeyim. Aşağıda bir oteli var. Oraya hissedar olacaksınız. İki tane de yeşil alanı var burada. Büyük parsel, e, parselli. Onlara da hissedar olacaksınız. Ben kendi evimi kendim yapmak istiyorum. Kendi zevkim doğrultusunda yapmak istiyorum diyenler için fırsat. Fiyat üç milyon beş yüz. Pazarlığı mevcut. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Mükemmel bir deniz manzarasına sahip hem yatırım hem inşaat. Alın, oturun veya ileride satın. Hoşça kalın. <laughs>